Şimdi ne yapmalıyız? Hadi işe dönelim. Beni takip et. Tamam, hadi gidelim. Hey, beni bekleyin. Ben buradayım. Hadi yapalım şu işi. Dikkat et. Kavga var. Görev tamamlandı. Sonra görüşürüz. Harika. Seninle çalışmak çok güzel. Ah, çok tehlikeli. Neler oluyor? Sakin ol. Gidip yardım getireceğim. Mutlaka en iyi şekilde yapacaksın. Merak etme, yanında ben varım. İşte orada. Selam herkese. Vay be, harika. Harika görünüyor. Evet, bravo. Mükemmel. Bunu gerçekten sevdim.